Merhaba arkadaşlar. Evet, sonunda kış etkinliği bitti. Bugün ayın 13'ü. Biriktirdik hediyeleri. Ben dayanamayıp birkaç tanesini açtım. <laughs> Bir şey de çıkmadı zaten. Şu alt tarafta görünen de şey, yani ona aldanmayın. O Twitch drop, yani Twitch'i izleyerek aldığınız hediye. Şu Fire Pit olan. Ya diğerleri işte bu hazine sandığından çıkan. Bakalım neler çıkacak. Hadi açıyoruz, açalım. Tamam. Ulan hepsini şey verdi ya. Olur mu böyle bir şey? Ya tablo mablo vermesin bana. Sakal verdi. Ekran görün arka planı verdi. Ya ben bunları ne yapayım arkadaş? Oo. Hadi bir tane verdin, tamam. Hepsini böyle verecekse bizim işimiz var ha. Ha tamam, bir tane discun sheet verdi. Distin nasıl söyleniyorsa işte ya. <laughs> Aha, bir tane daha verdi. Tamam. Geç abi bunları. Oo, bir tane daha, bu bayağı şanslı geldi de. Güzel. Güzel. Bakalım. Ya bir tane karakter bir şey ver. Kırmızı ver, kırmızı. Ya bunlardan büyük ihtimal şey çıkmıyor. Hani yüksek şeyler çıkmıyor. Genelde pembe mor veriyor galiba. Baksana abi, hep bu tarz çıkıyor. Mavi verdi. Ya şu Tesla'nın lambasını verir mi diyorum ama bundan vermez ya. <laughs> Öyle bir dünya yok herhalde. Bunları hep kırdıracağım abi. Bunları hani arka planı şey yaparım da, iyi olanlarını kullanırım da bunların çoğunu kırdıracağım. Yani ipliğe çevireceğim. Makaraya. Bunlardan yine bayağı bir şey gelir.
Aha. Bir tane kırmızı verdi. Çabuk geçtik ya. Dur bakayım. <laughs> Varmış zaten bundan. Çözelim abi. Kaç veriyor? 450 veriyor. Oh. Temiz abi. Temiz 450'miz geldi. Çok hızlı açıyorum galiba. Birazcık yavaş açayım. Olsun. En azından bir tane kırmızı verdim be. Hiç yoktan iyidir. Ama farklı bir karakterin olmayanından verseydin daha güzel olurdu da. O da şans. Tırt abi. Bu son 13 taneden bekliyorum bir tane daha. Tırt abi. Lan hep etek çıkıyor, bu ne? Bunlar hep çöp abi. Yani ben üstüme giymeyeceğim. Ne bileyim, ekranda görmeyeceğim şeyleri kullanmam. Hemen kırarım, hiç acımam. Hadi. Genelde benzerlerini veriyor yani. Etkinlik şeylerini veriyor. Farklı bir şey vermiyor. Bunlardan şöyle bir 3000 4000 iplik gelir bence. Bunların çoğunu kırdırırım ben. İplik diyorum işte, makara. Spools muydu? Spools.
Yok abi, bir tane verdi, başka da vermedi. Son 3 tane de vermez herhalde. Aha. <laughs> Vermez dedim. Hemen ardında bir tane koyunu patlattı. Abi vermez diyeceksin ya. O zaman veriyor. <laughs> Aha. Hadi be. Hadi sonuncu da çıkmaz ya. İmkanı yok. Ne zaman vermiş sonuncu da? Olsun lan, yine iyi şeyler veriyor yani. Böyle iyi makara çıkaracak şeyler veriyor. İyi lan, iki tane kırmızı. Şu koyundan vardı galiba. Onu da kırdıracağım. Neredeydi o? Altlardaydı. Aa, bundan yokmuş bende. He, bu sat şey. Dur bakayım. Ne kadarmış? 0.34 dolar. Yani. Yani bu şeyle alınabilenlerden değil abi. Kış etkinliğinin verdiği. Yani farklı bir şey vermiyormuş aynen. İyi lan, yine hiç yoktan iyidir. Şu Dragon çıksa daha çok sevinebilirdim. Yani istesek de alabiliyoruz yani 34 sent. 1 dolar bile değil. Hmm. Bu arada bunları da göstermiş oldum. Şurada açmadıklarım var ama bunları kullanmayacağım için açmadım. Yani genelde hoşuma gidenleri açıyorum. Yani şunu açabiliriz mesela. Şunu da açabiliriz. De ben şimdi kırdırdıktan sonra açarım bunları. Yani %90'ı var yani. Şu alt taraftakiler yok. Bunlar şu bayağı bir pahalıydı sanırım. 100 dolar falandı galiba bu. Bunlar da herhalde zamanla yavaş yavaş tamamlarız ya. Mesela abi 450 abi. Çak.
Sakallarımız full zaten. Şu emotun şeyi eksikti. Bunları tamamlarız. Çok fazla eksiği yok. Emotları, şeyleri kullanmıyorum ben. Bunları kırdıracağım çoğunu. Oo, bunlardan bayağı bir gelecek. Tanesi 5 mi veriyordu bunu ya? Aynen. Bunlardan da 3-5 gelir zaten. Şuradakilerden 2-3 tane daha açarız herhalde. Yani en az 2 tane açarım. Evet, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere.